Bugün Oyun TV'den Berat'la Farming Simulator 14 Multiplayer'dayız. Merhaba Berat.
Hoş bulduk Mete.
Evet Berat, yeni bölümümüze başladık artık, Farming 14 serimiz.
Evet Meteciğim.
Artık sana biz bol bol Farming 14 çekeriz yani.
Aynen ya.
Bizim bir de oyun hastasından taklacı tayfa Arda var, değil mi?
Aynen mi ya Mete?
Onunla da bir video çekeriz artık.
Hatta üçümüz multiplayer deriz.
Berat, şimdi sen şey takıp gelsene dorseyi, kasayı.
Tamam abi.
Benim depo %30 oldu bile.
Ben hemen bir kasayı alayım. Abi bari Mete bu arada kasa nerede?
Bak oradan, ha aynen git öyle. Git git git, sonra sola dön. Yol ayrımından.
Sola. Döndüm Meteciğim. Allah Mete donuyor ya. Lan dursana. Allah'ım ya, traktör durmadı. Şu çitlere.
Evet Berat. Hadi. 66, 67, 68, 68, 72, 72. Berat, bu bölümde sana bayağı para vuracağız.
Tamam Mete. Hatta aynen vuralım.
Herkes vuruyor. Biz mi vuramayacağız lan?
Aynen Mete.
Kasayı çıkarttın mı?
Mete.
Tak gel.
Tamam Mete, biraz bekle.
Berat doldu doldu.
Takamadım ki Mete ya. Takla.
Düz ha gel. Gelsene oğlum, ne geri geri gidiyor. Daldı direkt ekenin içine.
<laughs> Mete sen ne diyorsun?
Ben ne öreyim? Ben ne öreyim?
Mete babaanneni mi özledin?
Yer. Dursana oğlum. Ha doluyor.
Durdum Mete.
Senin var ya şeyini bir tıraşlarım.
Hadi ben kaçtım. Çekilsene Mete.
Ya oğlum Ekin de ortadan daldık yine. Sırf seni okuna.
<laughs> Mete bende acayip donuyor. Mete bu arada oyunun
Ne? Google hesabının şifresi mi?
Mete, bu arada ben şu kendi yerimde boşaltıyorum ekinleri.
Boşalt.
Mete bu arada o multiplayer'da bunda oyunun başkanı kimse. Öbür multiplayer'ın çok donmuş gıcık ya.
Ya aynen ya, çok fena ya.
Hatta ben şu anda donuyorum Mete.
Berat benim
Bir şeyler söyleyip durma
Berat benim depom %60'a ulaştı.
ya. Benimki donduğu için ben bir şey bile boşaltamadım Meteciğim.
Niye boşaltıyor ki? Daha bende bir dolu şey var. Uf.
Ne oldu Mete?
Bir bitmedi.
Benim de şu boşalmadı.
Tarlaya bir sıçacağım sonra her şey gübrelenecek. Tövbe tövbe.
Mete ben boşalttım geliyorum.
Tamam. Hemen çük gibi uzak gel buraya.
Allah. Mete sen delirdin mi?
Berat gel gel gel, depo doldu, depo doldu.
Geldim Meteciğim.
Maşallah. Hemen çük gibi uzak gel. Dur lan yerinde dur.
Mete ne ki? <laughs>
Lan kaçma lan. Berat.
Ne oldu Mete?
Her şeyin bir tadı tuzu var yani. Lan. Bir daha yaparsam var ya direkt mi çıkarım kayıttan. Sonra görürsün.
Ben bunları da boşaltayım Meteciğim. Ya şunun donmasına gıcık oluyorum ya.
Berat.
Efendim Mete.
Niye konuşuyorsun? Berat. Ne içeride?
Mete bu dondu kaldı. Şimdi düzeldi.
Üf. Berat.
Efendim Mete.
Kasayı getir.
Mete daha ben bunu boşaltamadım.
Tamam tamam dur.
Mete bir dakika.
Dur dur dur, öyle kal, öyle kal. Lan bak sana şuradan bir çük gibi uzarım.
Berat uzayıp uzayıp durma ya. Şeye benzeyeceğim.
İnek Şaban'a mı?
<laughs>
He he, sen benzersin az sonra.
Arkadaşlar size burada bir sürprizim var. Şu an Arda yanımda.
Merhaba arkadaşlar, ben şu anda Mete'nin yanındayım. Bundan sonra bir bölüm daha çekeceğiz, onda ben de olacağım.
Mete ne ya? Sen de dolaşıyor işte.
Berat şu an seninle bir bu buğdayları bir satalım.
Tamam Mete.
Berat!
Efendim Mete.
Yapma. Ya bak dönüp duruyorum. Döndürme, düz tut. Şimdi buğdayı nerede veriyorlar? Ben bakayım Berat.
Mete sen bana tarif et, ben götürürüm Mete.
Bir saniye.
Mete en çok değirmende.
Station, station, dur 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 bırak. Sen düz tut.
Mete ben de biçerle senin peşinden geleyim.
Öbür traktörle gelsene Berat ya.
Başka traktör yok ki, daha kayıt yeni.
İki tane traktör vermiyor mu?
Yo.
Mete sen neredesin? Ben biçerle senin peşinden geliyorum da.
Allah'ım Berat bir şeyle mi yetişeceksin ya?
Boş ver ya Arda. Mete ben senin traktördeyim şu anda.
Okey.
İçeri bıraktım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Mete ne var?
Berat vallahi şurada sana bir 2 metre uçarım var ya.
Çöp gibi uzak durma.
Ya susun ya. Mete çarpma, traktörü eskitme ha.
Sana ne oğlum, benim traktörüm. Berat, önce bunları satalım.
Efendim Mete.
Yeni traktör için en az 94 milyara ihtiyacımız var.
Ne alacağız bu arada? Lamborghini mi abi?
Hayır.
Bundan ne alacağız?
Evet. Abi şu ekranı düz tutsan da bir gidebilsek.
Tamam Mete. <laughs> Mete ya.
Neredeyiz? Evet, bir daha yaparsam var ya kayıttan direkt çıkarım.
Tamam Mete ya, boş ver.
Mete bu arada akşam oluyor. Mete niye çarptın ya? Traktör eskidi bile.
Traktör senden yakışıklı.
Hey be.
Bu traktörü benim. İstediğimi yaparım. Sana mı soracağım lan?
Sen sus lan.
Sus lan cicimci.
Sus lan zaten.
Sus lan!
Zaten çık gibi uzuyor.
Ben sana şurada bir çük gibi uzarım.
Zaten her yana çık gibi uzuyorsun. Bir de bunu çık, bir de buna çık gibi uzarsan ben sana mı uzayacağım? Mete sen ne yapıyorsun?
Kütle.
Ya ben gaz vereyim, sen yönlendir. Ben haritayı kapat Mete. Harita kapatsana.
Aman biz şuradan direkt şeye dalalım.
Ver ya Mete.
Limana gidiyorum direkt.
Tamam Mete.
Gazı kes, gazı kes.
Kestim Mete.
Uf uf uf. 51.569.
Bizim bu arada kaç para biriktirmemiz gerekiyordu Mete?
94 bin.
Az kalmış ya.
Aa, ne az kalmış. Daha önümüzde 39 bin lira var.
Çok az bence.
Lan bir kasayı götürdüğümüzde zaten 10 milyar zor veriyorlar.
Şaka yaptım ya Mete. Mete bu arada ben gaz veriyordum, unuttun mu?
Hayır, bırak şu gazı. Sana bir uzarım.
Ya Mete ya şu kelimeyi bırak lütfen. Ayıplıyorsun bak videoyu ha.
Gazı kes. Ve şu gazı kes.
Beraber <laughs> gibi uzak durma ya.
Allah'ım ya Mete, her boka gibi uzun ha.
Lan!
Mete ne var cımcıklıyorsun ya?
Geber kız kes. İyi ki bir video çekiyorsan ya seni bu yüzden video çek. Evet Berat, şu an parayı bayağı bir vurduk.
Aynen Meteciğim.
İstersen bu kasayı da satıp videoyu bitirelim.
Olur Mete.
Bir saniye satıyoruz. Hadi. 75 bini bulursak çok güzel olur. Aa, 73 bin. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada bitirelim. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın.
Güle güle.